Dursun dayım, Allah rahmet eylesin. Teyzemin kocası, teyzem, çocukları hepsi çok cömert. Bana yetmiş beş kuruş, çocuklarına elli kuruş harçlık vermeye başladı. Allah Allah dedim, beni çocuklarından ayırmadı, bir de bana fazla veriyor. Biraz da rahatsız da olmaya başladım. Çünkü ben yetmiş beş kuruş alıyorum, onlar elli kuruş. Bu adamın mesleği ne biliyor musunuz? Sıva yapıyor sadece. Teyzemin büyük kızı çekemedi bunu. Yani ona niye yetmiş beş, bize niye elli? Yemekte babasına sordu. Dedi ki baba dedi, sen ona yetmiş beş kuruş veriyorsun, bize elli kuruş veriyorsun. Ben bir iki günden Nurullah'tan gittim aldım. Sen niye bize yetmiş beş kuruş vermiyorsun da ona yetmiş beş kuruş veriyorsun? Ne dedi biliyor musunuz? Bakın bizim köylerimizin irfan ehli insanları böyledir. Adam sıvacı ama irfan ehli bir adam. Dedi ki kızım sen dedi benden yirmi beş kuruş daha istersin, elli kuruş daha istersin, istemez gider cebimden alırsın. Ama o benden isteyemez dedi yavrum. Ona veriyorum ki istemek zorunda kalmasın. Ben o çocuk halimle çıktım dışarıda ağladım. Dedim ya bu ne güzel insan dedim ya.